Arkadaşlar merhaba. Ee, Tofaşçıların, Tofaş almak isteyenlerin, Tofaşçıların büyük bir şeyi olan, böyle tartışma konusu olan bu düz motor, piç motor ve tempra motor yani S L X motor arasındaki farklar nelerdir? Bunlar hakkında size bilgi vereceğim şimdi. Ama öncesinde ufak bir ricam var. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Tofaş'tan başlayalım. Yani kısaca önce motordan bahsedeyim ben. Tofaşlar bildiğiniz üzere İtalyan Fiat lisansıyla Türkiye Tofaş, Türk Tofaş fabrikalarında Türkiye pazarı için üretilmiştir. Hatta iki bin on yılına kadar şeyde mi ne? Ee, Somali'de mi ne? Bir yerde Afrika ülkelerinden birisinde hala üretilmişti arkadaşlar. Sonrasında kalktı zaten. Mısır falan da üretti bunların aynısını. Neyse, konumuza gelecek olursak arkadaşlar. E, Tofaşlarda en çok merak edilen konulardan bir tanesi, en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu motor farklılıkları, tamam mı? Adam mesela pazara gidiyorsun, abi diyor bu kara düz motor diyor yüz elli, şu piç motor diyor iki yüz otuz iki yüz diyor, tamam mı? elli bin lira fark koyuyor üstüne. Öbürüne diyor ki Tempra motor, S L X motor diyor, ıvır zıvır işte. Bunlar hakkındaki ben bilgiyi bir vereyim de siz ona göre arasındaki farkı değer mi değmez mi ona göre ölçün, tartın, biçin arkadaşlar, tamam. Aslında şimdi bu Tofaşların eskileri, Tempra motor olmayanları arkadaşlar şuradan da görebileceğiniz üzere bloktan egzantrikli arkadaşlar, tamam mı? Şeyden değil, üstten egzantrikli değil, bloktan egzantrikli. Piç motor dediğimizde, düz motor dediğimizde bloktan egzantriklidir arkadaşlar. Ee, ikisinin arasındaki tek fark ne biliyorsunuz mu? Söyleyeyim hemen size. Piç motor dediğimiz aslında elektronik ateşlemeye sahiptir. Düz motor ise platin ateşlemeye arkadaşlar. Bir de piç motorda Tempra karbüratörü vardır. Düz motorda Tofaş'ın kendi ürettiği karbüratör vardır. Bunların ikisinden dolayı arkadaşlar piç motor ve düz motor diye ayrım yapılmış. Tamam. Piç motor demelerinin sebebi de ne biliyor musun? Bu motor, piç motor oynamaya meyilli. Tamam. İşte yok piston bilmem nesi, sıfır sekiz pistonlar, segmanlar, şular bular. İşte ikisi de aynı da ateşleme sistemi elektronik olduğu için daha çok kaldırıyor arkadaşlar. Biraz da karbüratöründen dolayı tamamen hayal ürünü yani, öyle övülecek şey yapılacak, değişi o kadar çok abartılacak hiçbir şey yok ikisinin arasındaki farklarda arkadaşlar, tamam mı? Yani öyle bana soracak olursanız piç motorla düz motor arasında elli bin lira altmış bin lira oynayacak bir şey yok. Altı üstü karbüratör, biri Tempra karbüratörü takmışlar, birine Tofaş'ın kendi ürettiği karbüratörü takmışlar, birine platin ateşleme takmışlar, diğerine elektronik ateşleme takmışlar. Hepsi bu arkadaşlar. S L X motor çok farklı. Doğan S L X'lerle geliyor arkadaşlar o da.
Ee, bu Şahin S'lerde de, Şahin S gerçi tartışılır bir motor arkadaşlar. Çünkü kronik yağ yakma var onlarda. S L X motor, Tempra motor da şu Fiat Tempra'lar var ya, onlarda kullanılan motoru almışlar, Tofaşlara takmışlar. Doğan S L X'lere takmışlar arkadaşlar. Sonra adı Tempra motoru. Ama o çok çok farklı. Neden? O üstten egzantrikli. Üstten egzantrikli olunca motor daha böyle bir az yakıyor, şey yapıyor. Bir de tek nokta enjeksiyon takmışlar arabaya. O da S L X motor olmuş. Tabi bunlardan çok farklı. Asıl bizim konumuz aslında piç motorla düz motor arasındaki farkı anlatmak. Bana soracak olursanız ikisi de aynı. Ben zaten kesinlikle, yani Tofaş güzel arabadır da ama bu bloktan egzantrikli motorlarda ne yaparsanız yapın kronik yağ yakma sorunu vardır arkadaşlar. Ee, hemen sübap horozları bozuluyor bunların şeyleri. Ee, sürekli sübapları ayar ister mesela bu arabaların. Piç motorunda, düz motorunda sübapları sürekli ayar ister. Yani hafif yağ yakar. Onun dışında da şeyi yoktur yani bu kara motor, düz motor, piç motorun bir farkı yoktur dediğim gibi. Alacaksanız Tempra motor, S L X motor olanını almanızı tavsiye ederim. Ama piç motorla düz motor arasında o kadar fiyat farkına ben olsam para vermezdim arkadaşlar. Evet, bu videomda size piç motorla düz motor arasındaki farkı anlatmaya çalıştım Tofaş'ta. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda, böyle bilgi videosunda görüşmek üzere.